Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle M X C'de yeni bir ön satış var. Onunla ilgili detaysal bilgi vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü birkaç tane kritik detay var. Onları daha sonra arkadaşlarımız yanlış anlıyorlar ve kazansa bile arkadaşlar coinlerini alamıyorlar. O yüzden biraz detay var. Sonuna kadar izlemenizde fayda var. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar, eğer bu borsada bir hesabınız yoksa, bir kaydınız yoksa benim videolarımın açıklama kısmında M X C referans linki var. Komisyon indirimi referans linki. Buradan kayıt olabilirsiniz. Benim referansıma ek olarak arkadaşlar yüzde on ekstra komisyon indiriminiz var. Vadeli işlemlerimi Bitget üzerinden yapıyorum. Bitget'ten de arkadaşlar mobil ve bilgisayar referans linki olmak üzere iki link var. Buradan da kayıt olabilirsiniz. Huobi'de de ön satışlar var. Bu hafta yedi kere arka arkaya ön satış oluyor. Eğer hesabınız yoksa buradan da açabilirsiniz. Ve Telegram linki ücretsiz arkadaşlar, Telegram'a da katılabilirsiniz. Şimdi sevgili dostlar, sizlerle M X C'deki yeni M D'den bahsetmek istiyorum. Buraya tıkladığımız zaman şu duyuruyu kapatayım. Yeni M D yirmi ikinci oturum Krida Funds Krida başlıyor. Okuyalım arkadaşlar. Şöyle e, burası çok önemli değil değerli kullanıcılar bölümü. Şuradan başlayalım. Proje tanıtımı. Krida Funds yerleşik bir oyun içi N F T pazar yeri ve topluluk platformu ile Solana blok zinciri üzerine inşa edilmiş yeni nesil blok zinciri tabanlı fantezi spor platformudur. Krida Funds, merkezi olmayan topluluk odaklı ve şeffaf bir blok zinciri tabanlı fantezi spor platformu oluştururken fantezi sporları ve N F T ekonomisi, ekosisteminin en iyilerini tek bir noktada bir araya getiriyor. Arkadaşlar token airdrop tutarı altı yüz bin tane krida dağıtılacakmış ve bunun sevgili dostlar referans fiyatı yirmi beş sent olarak belirlenmiş. Alım satım tutarı, bakın şimdi bunu okuyalım. Biz eğer, e, alım satım yapacaksak, yani bizler M X tutarak değil de arkadaşlar hacimden kasarak yürüyeceksek şöyle göstereyim. yirmi dört Ocak saat on ile yirmi altı Ocak saat on arasında yapabilirsiniz bunları. Türkiye saatiyle tam üç günlük süremiz var. Bugün başladı ama bunu bir günde yapsanız da olur. Yani üç güne bölmenize gerek yok. yirmi altısına kadar, iki gün sonra saat ona kadar yapabiliyorsunuz. Peki bu hacimleri nasıl yapabilirsiniz? Bakın arkadaşlar, E D F ve marjin sizin bildiğiniz vadeli işlemler değil. O yüzden hacminizi spotta yapın derim ben. Hangi coinler yapabiliyoruz? M X Coin, Bitcoin, Ethereum, E O S, Bitcoin Cash, Litecoin, T R X, X R P, A D A, N I O böyle devam ediyor. Bu listedeki, gördüğünüz bu listedeki arkadaşlar herhangi bir coinle sizler hacim kasabiliyorsunuz. Bilet bilgilerine bakalım. Toplanan, toplam kazanan bilet sayısı iki bin beş yüz. Her kazanan bilet ise arkadaşlar yüz yirmi tane kredi alacak. Yani kredinin tanesi, hesap makinemizi açalım. Kafamdan hesapladım şu an. otuz dolar da sizlere de göstereyim. yüz yirmi tane paket varsa ve her bir tanesi yirmi beş sent arkadaşlar otuz dolarlık bir, e, pa-, paketiniz olacak. Kazanırsanız otuz dolarlık mal alacaksınız yani. Bakalım sevgili dostlar, e, hacim için ne kadar istiyorlarmış? Minimum işlem tutarı üç bin. Eğer üç bin ile on bin hacim kasarsanız bir biletiniz oluyor. Eğer on bin ile otuz bin arasında kasarsanız sevgili dostlar iki biletiniz oluyor. otuz bin elli bin kasarsanız üç biletiniz oluyor ve böyle arttıkça arkadaşlar hacminiz sizin bilet sayınız da artıyor.
İkinci tura bakalım. Bilet bilgileri toplanan kazanan sayısı iki bin tane arkadaşlar. Yani M X holder olanlar. Şu an e, hacimden daha fazla bilet dağıtıyorlar. Bu her projede değişiyor. Mesela geçenkinde M X tutanlara daha çok vermişlerdi. Şu an ise hacim kasanlara daha çok veriyorlar. Hacim kasanlar iki bin beş yüz bilet içinden çekilecek. M X tutanlar ise arkadaşlar iki bin bilet içinden çekilecek. M X'te ne kadar tutmamız lazım? En az beş yüz M X tutarsak bir biletimiz oluyor. En az bin ve daha fazla. Tabii bin değil. bin ve daha fazla olması lazım. iki bilet üç bin ve daha fazla. üç bilet ve değişiyor. Şuradaki işaret arkadaşlar hem bin ve binden fazla olması. Burada ise dokuz yüz doksan dokuz. Şu sonda ya da iki bin dokuz yüz doksan dokuz ya da dört bin dokuz yüz doksan dokuz şurada. Hani o bilet sayısı çok önemli değil. Şimdi bakalım sevgili dostlar, bilet çekilişi ne zaman olacakmış? Bilet çekilişi aslında bu bilet çekilmiyor. Yani sizin kayıt süreciniz bu. yirmi beş Ocak saat beş ile yirmi altı Ocak Türkiye saatiyle onda bilet çekilişe hak kazanıyorsunuz. Yani sizler arkadaşlar çekilişe katılıyorsunuz. yirmi altı Ocak'ta çekiliş olacak. Bakın siz onda kayıtlar kapanıyor. Yani yirmi beşinde isterseniz akşam beşte yapın ya da yirmi altı sabah yapın. O, o süre içinde yani ortalama kabaca on sekiz, on altı, on sekiz saatlik bir süremiz var. Kabaca. Sizler istediğiniz bu saat aralığında çekilişe katılabilirsiniz. Peki ne zaman çekiliyor? onda kayıtlar kapandıktan sonra on ikide sonuçlar açılacak. Yani on ile on iki arasında, on ile on iki arasında sevgili dostlar sizler çekiliş oluyor. Yani onda kayıttan sonra, yani on buçukta kayıt olamazsınız. onda bitiyor. on ile on iki arasında çekiliş olacak ve kazanan biletleri M D sayfasından. Onu da gösterelim. Şu sayfadan M D'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu an gelmemiş. Bir önceki V-Bond token'dı. Ondan bir önceki Space token'dı. O da yarın gelir diye düşünüyorum. Yarın M D buraya düşer. Yeni M D. Bakalım sevgili dostlar. Kredi Airdrop'ta ne zaman veriliyormuş? Saat, yani kazananlara veya kazanmayanlara saat ikide veriliyormuş. Kazanmayanlar da pay alıyor. Nasıl derseniz iki bin tanesi M X holder tutanlar, iki bin beş yüz tanesi sevgili dostlar hacimden girenler dört bin beş yüz ve her bir tanesinde yüz yirmi tane varsa beş yüz kırk bin tane token ediyor. beş yüz kırk bin. Ama bize ayrılan ne kadar da sevgili dostlar? altı yüz bin tokende. O altmış bin tanesi diğer borsalardan farklı olarak, diğer borsalardan farklı olarak çıkmayan arkadaşlar da eli boş dönmesin diye altmış bin tanesini eşit olarak dağıtıyorlar. Yani bu borsanın ilk güzel yanı, size coin çıkmasa da sevgili dostlar size coin gelecek. İlk güzel yanı bu. Daha sonra adil olması için falan diyor. Tamam, M X'ler donduruluyor diğer borsalardaki gibi. Diğer bir olayı sevgili dostlar U S D T kesmiyor. Sizin elinizde M X token olması lazım. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Sizin elinizde M X token olması lazım. Yani Huobi mesela ne yapıyor? elli doları kilitliyor. Daha sonra elli dolar üzerinden çekiyor. M X borsası da dolar kitlemiyor. Yani dolarınızı M X'e çevirin kısacası yani. M X kilitliyor. M X kilitliyor. Kitleyen M X'te çıkar size M X'leri kesip tokenleri veriyor. Diyeceksin ki hocam yani otuz dolarlık garanti arkadaşlar. Kazanırsanız bir bilet için konuşuyorum ama otuz dolarlık. Mesela üç biletin varsa sen üçte üç yapacakmış gibi doksan dolarlık. Mesela şu anki fiyatı ne sevgili dostlar?
bir buçuk dolar. Yani kabaca ne etmesi lazım? altmış tane almanız lazım. altmış tane M X. Tabi bunun fiyatı mesela iki olursa o güne kadar atıyorum iki oldu. Sizin en az kırk beşten tutmanız lazım. Dersiniz ki hocam benim elimde bir tane bilet var diyelim. Tek biletten giriyorum. Ne kadar M X tutmam lazım? otuz dolar garanti. O anki fiyatına göre böleceksin. Mesela o anki fiyatı bir ise otuz M X alacaksın. Yok, o anki fiyatı atıyorum sana işte, e, bir nokta otuz sa yirmi üç. Yani sen ona yirmi beş tane al. Hani bunu siz hesaplayabilirsiniz. Hesap makinesinden otuz bölü o anki fiyatından ne kadar M X tutmanız gerektiğiyle ilgili hesaplayabilirsiniz. Tamam. Ne diyor? Bilet almak için kullanıcının zaten bir hesabınız olmalı. Hesabınız olduktan sonra da K Y C yapmalısınız. Kimlik doğrulaması. Tamam. Katılım ödülü arkadaşlar bakın ne, ne dedim ben size? Çıkmayanlara da verecekler. Ne diyor? Çekilişten kazanan bilet alamayan kullanıcılar. Yani kazanamayan demek istiyor. Sırasıyla sahip oldukları kaybedilen bilet sayısıyla orantılı olarak kalan satış tokenleri ne kadar kalmıştı? altmış bin tane kalmıştı. Ödül havuzundan kazanacaksınız. Güzel. İkinci güzel özelliği ne? Katılan herkes. Bakın arada çekiliş olmuyor. Katılan herkes on dolarlık vadeli işlem bonusu alacak. Bu da ikinci avantaj. Mükemmel. Bakalım şimdi ödüller göndermeden önce kullanıcının vade işlemi. Ha, ne yapmanız lazım? O doları almanız için vadeli işlem buradaki hesabımızı açmanız lazım. Türev işlemden vadeli işlem. Peki bu para çekilebilir para mı? Hayır arkadaşlar. Bu para çekilebilir para değil. Ama on doları tuttunuz ki otuz dolar yaptınız. yirmi dolarınızı çekiyorsunuz. Tuttunuz on doları yüz dolar yaptınız. doksan doları çekiyorsunuz. Ama on dolar gelir gelmez çekerseniz direkt hesabınızdan kaybolur. Bana sorarsanız ki öyle bir şey yapmayın. Bu parayla arkadaşlar işlem yapın. Eğer batırırsanız bile, batırırsanız bile siz borsaya borçlu olmuyorsunuz. Bu havadan para. İstediğiniz gibi kullanın ama yeter ki çekmeyin. Fakat on doları büyütürseniz elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar geri kalanını da spot hesabınızda çekebilirsiniz. Şimdi böyle bakalım arkadaşlar, proje adı tamam, bunları okuduk zaten. yüz bin tane krida varmış. Mesela yüz bin tane iyi, hem arkadaşlar arz az hem de yirmi beş sent yirmi beş milyon dolar. Yani proje çok çok e, yüksek fiyattan satılmıyor. Alım satım tahtası saat dörtte açılıyor. yirmi altı Ocak saat dörtte açıyor tahtası. Tamam, başka bakacağımız bir şey var mı? İsterseniz arkadaşlar sizler de ben bu sayfayı açıklama kısmına koyarım. TikTok, Facebook, Discord hepsine tek tek bakma şansımız yok. Video çok uzar. Sizler bakarsınız. Benim e, bu ön satışla ilgili anlatacaklarım bu kadar sevgili dostlar. Eğer sizin tabii ki de aklınızda kalan bir şeyler varsa, aklınızda kalan bir şeyler bana e, videolarımın altında Telegram linkimiz var. Lütfen oraya gelin ve bana aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Orada herkese açık chatim var benim. Umarım video size faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer video size faydalı olduysa lütfen kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı ve aynı zamanda videoya bir like atmayı unutmayınız. Tekrardan bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.